Merhaba değerli izleyiciler ve takipçiler. Uzmanlar açıkladı, Almanya'da ev kiraları yeni yılda da artmaya devam edecek. Alman ekonomisinin yaşadığı buhran ve konut krizine bağlı olarak gelecek yılda ev kiralarının yükselişte kalacağı düşünülüyor. Almanya'da konut krizi ev kiralarının da oldukça yüksek oranlara ulaşmasına neden oluyor. Emlak fiyatlarındaki artış, inşaat malzemelerinin geçmişe oranla daha pahalıya mal olması ve yüksek faiz oranları nedeniyle yeni konut inşaatı sayılarında düşüşler yaşanıyor. Ekonomik krizin konut üretimine vurduğu darbe kiracı yurttaşların sırtına da daha büyük bir yük bindiriyor. Kiralar her geçen gün daha da yükseliyor. Uzmanlar gelecek yılda kiraların hızla yükseliş gösterebileceğini ve bu yıla oranla daha kötü bir tablonun Alman vatandaşlarını karşılayabileceğini söylüyor. Enerji dengesi zayıf olan konutlarda ise kiralarda düşüş yaşanması muhtemel görülüyor. Konut emlak değerleme uzmanı 2024 yılında siyasi belirsizliğin yüksek kalmasını bekliyoruz ve yeni konut inşaatlarında teşvik için çok az alan görüyoruz dedi. Yine özellikle kiralık dairelere yönelik talebin yoğunlaşacağına dikkat çekti. Yine araştırmalara göre 3. çeyrekte Almanya'nın en büyük 8 metropolünde kiralar geçen yılın aynı dönemine kıyasla %8,4 oranında arttı. İkinci çeyrekte ise %3,8'lik bir artış görülmüştü. Mannheim %5,7, Bonn %4,8. Diğer büyük şehirlerde de kiralar yıllık bazda keskin bir artış gösterdi. Artışlar kiraların yıllık bazda %4 gibi bir oranda ve bir önceki çeyreğe kıyasla %2'den daha az arttı. Diğer kentsel alanlarda ve kırsal bölgelerde olduğundan daha yüksekti. Konut emlak değerleme uzmanları Almanya'nın çoğu bölgesinde talep önümüzdeki yıllarda daralan yeni bir daire arzını önemli ölçüde aşmaya devam edeceğinden kiraların orta ve uzun vadede artmaya devam edeceğini varsayıyoruz açıklamalarında bulundu. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz.